3.
Aa, söktü. Aha, bozdu. O ne?
Kız.
Kuş. Kuşu çıkardı.
Bu. Ede.
Ördek, evet.
Bu.
Ne o? Onları şimdi tek tek takacağız. İçlerini de sen takacaksın, tamam mı?
Çıkartır.
Evet, tamam mı? Oh, bunları taktık. Utku şimdi içlerini dolduracak bakalım. Takabilecek mi?
Kalk.
Ben değil, sen takacaksın. Öyle konuştuk ya. Hadi ben sana yardımcı olacağım. Onu çevirmen lazım anneciğim. Evet, öyle öyle tak. İşte böyle, aferin. Hadi diğer sayıları da tak anneciğim. Onlar değil bebeğim. Bak bunlar sayılar burada. Onlar hayvanlar. O hangi hayvanmış?
Mı.
Mö'yü nereye takıyoruz?
Mine.
Evet. Aferin. Düz taktın. Onun içini takabilirsin. İçi burada. İçi burada anneciğim. Evet, galiba o. Bir dene istersen gel. Değil mi? Dene bakalım, tamam. Evet, tam oturdu. <laughs> O hangisi? Yok. Onu 6'ya mı takacaksın, 9'a mı? 9. 9'muş o. Bakayım nasıl takıyorsun 9'u? Ters takıyorsun bebeğim. Çevirmen lazım. Evet, evet. Aferin Utku'ya. <laughs> Evet, öyle düz oldu değil mi? Tamam. Düz oldu anneciğim. Düz oldu anneciğim, tamam. Diğerlerini takalım hadi.
Ne bu?
Önce hepsini takalım, en son içlerini takarız anneciğim. Kaçı takıyorsun anneciğim? O 1 değil ki. O kaç? 7 o. 7'nin yeri nerede? Evet, orası. Aferin sana. O kaç? 4. 4'ü nereye takıyoruz? Evet, doğru. Alkış.
O da 6.
Bunu belki.
Nerede bul bakalım. Evet. Ters çevirmen lazım onu. Evet. Bir daha çevir. Öyle değil. Bir daha şöyle çevir. Yardımcı olayım mı sana? Şöyle bak. Evet. Bir daha kendinden tarafa çevirmen gerekiyor.
Bitti. Bitti.
Hayır anneciğim.
Bak.
<laughs> Tamam.
Bu.
Ben takayım bunu da.
Anne var.
Taktım bak. O kaç? Evet 3 doğru. 3'ü nereye takıyoruz? Evet. Evet, evet, evet. Aferin sana. Hadi bakalım. Oturt onu oraya. Bravo. Bravo Utku.
Bak. Bunu.
O kaç? 1. 1'i oraya takıyoruz. Aferin. Kaç kaldı orada? 2. 2'yi nereye takacağız? Ters oldu. Bir daha çevirmen lazım. Hayır.
Bak. Bak.
Tamam onu da ben takayım. Hadi yardımcı olayım ben sana. Yapamadın değil mi? Bak böyle. Evet böyle takman gerekiyor. Aferin sana Utku. Hayvanlara mı geldik? Aa burada bir tane sayı eksik galiba. Bak 8 eksik. 8 düşmüş herhalde. Bulalım hadi onu. Aa burada. Bak bak bak. Yaramaz 8. Nereye gittin sen? <laughs> Arabaya binmiş.
Bitti.
Evet. Aferin sana.
Bitti oldu.
Hı hı.
Bitti.
Şimdi hayvanlar. Önce hayvanların dışını takalım. En son içini takarız. O ne? Ördek. Ördek nereyeydi? Bul bakalım ördeğin yerini.
Bunu.
O kuş galiba. Ördeğin üzerine basıyor olabilir misin? Evet. <laughs>
Bitti.
Evet. Aferin.
Bunu.
Diğerlerini tak bakalım. Hangileri kaldı burada? Hepsi. O ördeğin içi mi? Tamam tak bakalım.
Bitti oldu. Bitti.
Tamam.
Bu bir.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu ördeğin değil ki. Ördeğin bu bence. Bunu dene bakalım. Oldu mu?
Evet.
Evet. Hadi bakalım hangilerini takacaksın şimdi?
Good. Good said.
9 burada anne.
And good said.
Ha, kuş. Kuş nerede bulalım? Evet, oradaymış.
Bir de. Bir de.
Evet, taktın bak. Düz taktın.
Bir. Bir de.
Evet, aferin.
Yaptım geldi.
Tavşan nerede? Bul bakalım. Tavşanı. Evet o.
Bunu. Bunu geldi.
Çevirmen lazım anneciğim onu.
Bir de.
Hı hı. Diğer, evet, evet, aynen o şekilde.
Bir de.
Tebrik ediyorum Utku seni. Alkış.
Bunu.
O ne? Ne o?
Bir.
Fil. Gel bakalım.
Bir de. Bir de. Bir de.
Evet, öyle tabii ki de. Alkış Utku.
Bunu.
O ne? Onlar ne? Salyangoz mu elindeki? Ona mı? Evet, doğru.
Bunu nerede?
Bilmem, bul bakalım. Ama tak bakalım o zaman hadi. Bravo sana. O ne? Ayıcık, evet. Takıldı. Tamam, ben sana yardımcı olurum anneciğim. Bir saniye, şöyle yaparsak olacak galiba. Bak oldu. O ne?
Burada.
Kurbağa.
Bitti. Bitti.
Evet.
Bunu bitti.
Evet anneciğim.
Tatlı.
Anne bak. Bak.
Takabildin mi? Taktın tabii ki sen. Bir tane kaldı. Ne o? Kaplumbağa.
Arka.
Sen takamaz mısın? Bence takarsın. Çevirmen gerekiyor. Evet. O şekilde. Tebrikler Utku. Hepsini doğru taktın. Sadece bir iki tanesine ben yardım ettim. Şimdi içlerini takacak. Doğru.
Bunu.
Onlar hayvanlar bittiğine göre rakamların.
Dedi.
6 ile 9'un galiba.
Bunu. Bunu. Bunu.
Evet, Utku'ya alkış. Hepsini taktı. Tebrikler Utku. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal Utku. Hoşça kal.